Kadına şiddet, taciz, tecavüz ve cinayetler. Milyonlarca insanın her olaydan sonra ya suçluyu ya mağduru konuştuğu karanlık bir çağdayız. Sorunun gerçekte ne olduğunu sormamıza imkan vermeyen ve ya sinekten ya da sinek ilacı satandan taraf olmaya zorlandığımız bu ortamda çözümün ta kendisi olan bir yol daha var. Bataklığı kurutmak. Kimsenin iftirasına ve karalamasına kulak asmadan bataklığı kurutacak kadar cesur kim varsa onuncu köye bekliyoruz. Bu videoda İstanbul Sözleşmesi'ni savunanlar hakkında aile düşmanı ya da batı yalakası, eleştirenler hakkındaysa kadına şiddet yanlısı ya da komplocu gibi ifadelere duymayacaksınız. Bu toplumda neredeyse herkesin kadına şiddet konusunda aynı şeyi düşündüğünü ve fikrini iyi niyetle savunduğuna inanıyoruz. Bizse gerçeğin peşindeyiz. İstanbul Sözleşmesi'nin hazırlanma gerekçesi olan kadına şiddet bahsine geçmeden önce sözleşmedeki kavramlara değinmek gerekir. Çünkü kavramlar zihin dünyamızı ve düşünme biçimimizi şekillendirirler. Sözleşmede geçen altı kavram tartışmaların odak noktasını oluşturmaktadır. Bunlar cinsel yönelim, toplumsal cinsiyet, partner, geleneğin kökünü kazımak, sözde namus, kız ve kadın ayrımının kaldırılmasıdır. Son günlerde farklı çevreler tarafından bu kavram aslında şu demektir ya da bu kavramla anlatılmak istenen aslında budur gibi cümleler duyuyoruz. Her kesim tartışmalı kavramları kendi ideolojisi doğrultusunda tercüme ediyor. Ama unutmamak gerekir ki asıl olan sözleşmeyi hazırlayanların bu maddelerden neler anladıklarıdır. Bizim onlara yüklediğimiz anlamlar değil. Türkiye'nin de tarafı olduğu bin dokuz yüz altmış dokuz tarihli Viyana Sözleşmesi'nin otuz üçüncü maddesi uyarınca uluslararası sözleşmelerin orijinal metinlerindeki anlam bağlayıcıdır. Eğer kavramları yanlış şekilde anlarsak ve bu yarın olumsuz sonuçlar doğurursa biz bunu böyle anlamamıştık diyemeyiz. O halde bahsedilen kavramların aslında neyi anlattığını nasıl anlayacağız? Bunun iki yolu var. Birincisi, her kavram geldiği medeniyetin ruhunu taşır. O halde bu kavramları kuramcılarına, yani üretenlere sorabiliriz. İkincisi ise hukuk fakültelerinde olduğu gibi somut örnekler üzerinden gider ve kavramların pratikte neye karşılık geldiğini öğrenebiliriz. Cinsel yönelim kavramından başlayalım. Bu kavram, sözleşme metninin tanımlar kısmında toplumsal cinsiyet kimliğiyle beraber tanımlaması yapılmamış iki önemli kavramdan biri. Bu denli önemli ve uluslararası bir sözleşmede herkesin anlayabileceği mağdur kavramı bile tanımlanmışken böyle muğlak kavramların tanımlanmaması hukuki açıdan büyük bir problemdir elbette, çünkü ne demek istendiği anlaşılamaz. Cinsel yönelim kavramına getirilen eleştiriler karşısında bir kesim bu kavram eşcinselliği meşrulaştırıcı ya da himaye edici değildir demektedir.
İyi ama Diyanet İşleri Başkanı'nın İslam'da eşcinsellik lanetlenmiştir, haramdır sözleri üzerine bildiri yayınlayan Ankara Barosu, gerekçe olarak İstanbul Sözleşmesi'nin ilgili maddesini dayanak göstermiş ve bu sözleri cinsel yönelime dayalı ayrımcılık ve şiddet olarak tarif etmiştir. Ortaya çıkan tabloda ya Ankara Barosu'ndaki hukukçular bu maddeyi yanlış anlamıştır ya da sözleşmedeki bu maddenin zararsız olduğunu savunanlar. Sözleşmede bu kavramın bulunmasının amacı şiddet mağdurunun cinsel tercihine dayalı bir ayrımcılık olmamasıdır diye düşünüyorsanız şu sorulara cevap vermeniz gerekir. Şiddeti ve cezasını tanımladığınızda eşcinseller bunun dışında mı kalmaktadır ki ayrıca zikrediliyorlar? Ya da İstanbul Sözleşmesi'ne girmeden önce insanlar eşcinsellere şiddet uyguluyordu ve ceza almıyor muydu ki özellikle belirtme ihtiyacı hissedilmiş? Meseleyi daha iyi anlamak için başka bir olay üzerinden gidelim. Ankara'da faaliyet gösteren Pembe Hayat adlı L G B T Derneği'nin internet sitesinde Trans Manifesto adıyla bir yazı bulunmaktadır. Burada dernek, istihdam edilmeyen, buna bağlı olarak hayatını idame ettirebilmek için zorunlu seks işçiliğine yönelen trans bireyler ve veya seks işçiliği yapmak isteyen herkes için seks işçiliğinin bir emek biçimi olarak tanınmasını sağlayacağız demektedir. Pembe Hayat'ın bu pervasız çıkış için Türkiye'de eşcinsellik ne ara normal oldu da sıra seks işçiliğine geldi diyemezsiniz. Çünkü bu cümleniz İstanbul Sözleşmesi'nin dördüncü maddesinin üçüncü fıkrasına göre cinsel yönelime dayalı ayrımcılıktır. İyi ama bizim dinimize göre de, geleneğimize göre de bu namussuzluktur da diyemezsiniz. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nin on ikinci maddesinin beşinci fıkrasına göre bu cümleniz sözde namusa dayalı psikolojik şiddettir. Ayrıca dayanak gösterdiğiniz geleneğiniz İstanbul Sözleşmesi'nin on ikinci maddesinin birinci fıkrası gereği kalıp rollere dayanmaktadır ve kökünün kazınması gerekir. Sözleşmedeki maddelerin oğlancılığı meşrulaştırıp meşrulaştırmadığı tartışmaları devam ederken Pembe Hayat da dahil tüm oğlancı derneklerin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmaması için var gücüyle çalıştıklarını görmezden gelmek nasıl bir çelişkidir? Bazıları verilen örneklerin sayısının çok az olduğunu ve tartışılan kavramların sözleşmenin asıl amacının önüne geçmemesi gerektiğini söyleyebilirler. O zaman şu soru akıllara gelmez mi? Bir bakkal defterinde bile bir ismin ya da bir rakamın yanlış yazılmasının sonuçları vardır ve bu hata kabul edilemez. Milyonların hayatını etkileyecek hukuki bir metindeki açıkları ben bu kısmına katılmasam da ya da bazı olumsuz sonuçları olsa da diyerek göz ardı etmek akla ve hukuka uygun mudur? İstanbul Sözleşmesi'nin ilgili hükümlerine dayanılarak neler yapılabileceğini sözleşmeyi savunanlar bize açıklamak zorunda. Çünkü bu millet karşı karşıya olduğu kavramların ne anlama geldiğini bilme hakkına elbette sahiptir ve birinin bu millete neyle karşı karşıya olduğunu anlatması gerekir. Mesela sözleşmede kız çocuklarının da kadın kelimesiyle ifade edilmesinin sebebi nedir?
Eğer amaç kız çocuklarını da bu hükümlerin kapsamına dahil etmekse ilgili maddelerde bu hüküm kız çocuklarını da kapsar denmesi zaten yeterdi. Sapkın fikirleri çocuklara aşılamak için fırsat kollayanlar bu maddeyi amaçlarına dayanak gösterebilirler mi? on altı yaşındaki kız çocuklarının çıplak fotoğraflarına cesur pozlar diyenler, onları şarkıcı kisvesiyle barlara ve yatlara götürenler, o istediği şeyi seçme hakkı olan bir kadın deme şansı kazanacaklar mı? Ya da eğitimde toplumsal cinsiyet eşitliği adı altında çocuklarımıza kalıplaşmamış toplumsal cinsiyet rolleri kazandırmak isteyenlerin kastettiği şey nedir? Türkiye'nin en saygın yayın evleri, kurumları, holdingleri ve üniversitelerinin eğitimde toplumsal cinsiyet eşitliği projesi adı altında ne cürümler işlediğine mi bakacağız? Yoksa bu maddede anlatılmak istenen aslında o değil canım diyen İstanbul Sözleşmesi mealcilerine mi? Türkiye'de iki bin on altı ve iki bin on sekiz yılları arasında milli eğitimde uygulanan ve gelen tepkiler üzerine apar topar kaldırılan Eğitimde Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Projesi, Kraliçeye bağlı bir kültür kurumu olan British Council tarafından yürütülmüştür. İstanbul Sözleşmesi'nin kendisi bile onaylamayan İngiltere'nin Türkiye bir sömürge ülkesiymiş gibi eğitimimize ayar vermeye çalışmasına hangi vatan evladı göz yumabilir? İstanbul Sözleşmesi bizim çocuklarımızı kime teslim etmektedir? Peki ya partner ifadesi eşcinsel çiftleri kapsıyor mu? İzmir'de küçücük çocukların gözü önünde alenen düğün yapan eşcinseller, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurup kendilerinin İstanbul Sözleşmesi kapsamında Türkiye Cumhuriyeti tarafından partner olarak tanınmasını isteyebilirler mi? Çünkü anayasanın doksanıncı maddesi gereğince İstanbul Sözleşmesi kanun hükmündedir ve çıkabilecek herhangi bir uyuşmazlıkta İstanbul Sözleşmesi'nin hükümleri esas alınmak zorundadır. Bu saydıklarımız size komplo teorisi olarak geliyorsa, İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak isteyen devletlere ekonomik yaptırım tehdidinde bulunacak kadar sözleşmeye sadık Fransa'nın okullarında anne baba ifadeleri yerine ebeveyn bir ve ebeveyn iki ifadelerini kullanıma soktuğunu hatırlatmak isteriz. Kavramların çok önemli olduğunu ve zihnimizi şekillendirdiklerini söylemiştik. Bir kavramı yanlış inşa ettiğinizde bakış açınızın ne kadar değişebileceğini sözleşmedeki kadına şiddet kavramı üzerinden inceleyelim. Eğer bir erkek bir erkeğe şiddet uygularsa bu şiddet. Eğer bir kadın bir kadına şiddet uygularsa bu şiddet. Eğer bir kadın bir erkeğe şiddet uygularsa bu şiddet. Eğer bir erkek bir kadına şiddet uygularsa bu kadına şiddet olarak adlandırılır. Tablodaki çarpıklık kendini hemen ele verse de biz kavramı sözleşme üzerinden inceleyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'ne göre kadına şiddetin sebepleri erkek kadın arasındaki tarihsel güç eşitsizliği ve toplumsal cinsiyettir. Eğer şiddeti bu iki kıstasa göre tanımlamaya kalkarsak, anne ve çocuk arasında da hem tarihi ve fiziksel güç eşitsizliği hem de toplumsal cinsiyete dayalı kalıp roller vardır. Ayrıca Türkiye'de çok sayıda anne çocuğuna şiddet uygulamaktadır. O halde bu tanımlama üzerinden Türkiye'deki milyonlarca anneye potansiyel suçlu, potansiyel şiddet uygulayıcısı, potansiyel katil gözüyle bakıp çocukları annelerden korumak gerekir diyebilir miyiz?
Vicdan ehli olanların buna evet diyemeyeceği ortada. Peki aynı kıstaslar üzerinden erkeklerin potansiyel suçlu, potansiyel katil ilan edilmesini nasıl kabul edebiliriz? Sözleşme yanlış bir kavramsallaştırmaya dayandığı için içerdiği tüm maddeler kadının potansiyel suçlu olan erkekten korunması üzerinedir. Hatta bunun için verilecek eğitimlerde erkeklere ve erkek çocuklarına öncelik verilmelidir. Çünkü şiddetin asıl kaynağı onlardır. Bu sözlerimizin siz kadına şiddeti savunuyor ve normalleştirmeye çalışıyorsunuz gibi anlamsız tepkiler alacağını biliyoruz. Fakat atılacak iftiraların bizim için bir hükmü olmadığını zaten söylemiştik. İstanbul Sözleşmesi'ndeki kavramlar içerisinde en önemlisi şüphesiz toplumsal cinsiyet kavramıdır. Türk Dil Kurumu'nda karşılığı olmayan bu kavram İstanbul Sözleşmesi'nde şöyle tanımlanmıştır. Kadınlar ve erkekler için toplum tarafından uygun görülen ve sosyal olarak inşa edilen roller, davranışlar, eylemler ve nitelikler. Sınırları son derece belirsiz olan kavramla ilgili sağ ve sol cenahtan İstanbul Sözleşmesi savunucuları kavram aslında kadın erkek eşitliğini anlatıyor demektedirler. Oysa muteber olan sözleşmeyi savunanların söylediği değil, kavramların sahibinin söylediğidir. İstanbul Sözleşmesi'nin denetleme mekanizması olan ve imzacı devletleri hizaya getirmekle görevli Grevio, Türkiye raporlarında kadınları anne rolüne hapsetmeyin ya da dini temelli eğitim veren İmam Hatip okulları geleneksel anne ve eş rolünü pekiştirdiği için kız çocukları üzerinde olumsuz etkileri vardır derken mealcilerin ne dediklerine kulak verecek değiliz. Siyasetçi, felsefeci, feminist ve toplumsal cinsiyet kuramcısı Judith Butler'a göre de toplumsal cinsiyetten kasıt, toplumun kültürel olarak kişiye tanımladığı ve zorladığı kimliklerdir. Kadınlık, kızlık, erkeklik, delikanlılık gibi. Gerçekte böyle kimlikler ve böyle kategoriler yoktur. Bütün bunlar toplum tarafından bireylere giydirilmiş anlamlardır. Toplumsal cinsiyet eşitliğinden biyolojik cinsiyetin bağlarından kurtulmayı anlayan sadece kuramcı Butler değil elbette. İngilizce orijinalinde gender olarak geçen kavram dünyanın hiçbir yerinde kadın erkek eşitliği olarak algılanmamaktadır. Hatta toplumsal cinsiyet eşitliği politikasını en iyi uygulayan ülkelerden biri olan İsveç'te toplumsal cinsiyete dayalı olmayan yani cinsiyetsiz ilk devlet okulu bile açıldı. Adı Egalia yani eşitlik demek olan okulun temel özelliği çocukları cinsiyetleriyle sınırlamamak ve onlara daha geniş seçenekler sunmak.
I förra somras så kom det liksom jättemånga barn och liksom bara sa till mig, är du kille eller tjej, är du kille eller tjej? Svarade liksom ingenting. Sen så svarade jag att jag var båda.
Cinsiyetsiz anaokulunu gazetedeki köşesinde ballandıra ballandıra anlatan Mehveş Ekin'in şu sözlerine kulak verelim. Türkiye'de cinsiyetsiz bir anaokulu açılsa oğlumu seve seve gönderirdim. Bizde mümkün değil diyenlere de bir haberim var. Egalia gibi bir anaokulunun Türkiye'de açılması söz konusu.
Nasıl ve ne zaman şimdilik bilinmiyor. Ama Egalya'da Türk bayrağı birkaç ülkeyle birlikte toplantı odasının panosunda asılı. Önümüzdeki günlerde Türkiye'de sözleşme kapsamında toplumsal cinsiyet temelli, yani cinsiyetsiz anaokulları açılması için başvurular geldiğinde bu kavramı savunanlar biz bu kavramı böyle anlamamıştık mı diyecekler. Toplumsal cinsiyetle ilgili asıl dikkat çeken şeyse İstanbul Sözleşmesi'nin İngilizce metinde yirmi beş, Türkçe çeviride yirmi dört kez geçen bu kavramı şiddetin asıl kaynağı kabul etmesidir. Nasıl olur da şiddeti önlemeyi amaçlayan bir sözleşmede bilimsel verilere göre şiddetin esas kaynağı olan alkol, madde bağımlılıkları, psikolojik rahatsızlıklar ve sosyoekonomik sebepler tek bir satırda bile geçmez? Nasıl olur da Dünya Sağlık Örgütü şiddete maruz kalanlar için yirmi yedi, şiddeti uygulayanlar için yirmi beş etken belirlemişken bunların hiçbirine yer verilmez ve şiddetin kaynağı toplumsal cinsiyet olarak gösterilir? Bilimin merkezi olduğu iddia edilen Avrupa'dan şiddetin her türlüsünü bilimsel olmayan bir kavrama bağlayan böylesi bir metnin çıkması akıllara zarardır. Yine de diyelim ki biz bütün bunlardan habersiziz ve tüm şiddetin kaynağının toplumsal cinsiyet olduğunu kabul ettik. Bunun kadına şiddeti önleyip önlemeyeceğini nasıl anlayacağız? Elbette önceki tecrübelere bakarak. Ülkelerinde neredeyse kırk yıldır toplumsal cinsiyet eşitliği politikasını uygulayan ülkelere bakarak toplumsal cinsiyet eşitliğinin şiddeti engelleyip engellemediğini rahatlıkla anlayabiliriz. Dünyada toplumsal cinsiyet eşitliği politikasının en iyi uygulayan ülkeler İsveç, Norveç, Danimarka ve Finlandiya. Uluslararası Af Örgütü'nün üç Nisan iki bin on dokuzda Avrupa ülkeleriyle ilgili yayınladığı rapor tüm dünyayı şok etti. Euronews rapor için şu başlığı attı. Cinsiyet eşitliğinde zirvedeki İskandinav ülkelerinde tecavüz oranları korkutucu seviyede. Rapora göre sadece Finlandiya'da her yıl yaklaşık elli bin kadın tecavüze uğruyor. Danimarka'da sadece iki bin on yedide tecavüze uğrayan ya da tecavüz girişiminde bulunulmuş kadın sayısı yirmi dört bin. Dahası bunların sekiz yüz doksanı polise bildirilmiş ve bunların sadece doksan dördü mahkumiyetle sonuçlanmış. Finlandiya'da ise bu rakam sadece iki yüz dokuz. elli bin tecavüz ama iki yüz dokuz mahkumiyet. Çoğunuzun burada bir hata olmalı dediğini duyar gibiyiz. Bu tepki veren yalnızca siz değilsiniz. Uluslararası Af Örgütü'nden Kumi Naidoo bu dehşet verici tabloyu şu sözlerle yorumluyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sürdüren güçlü kayıtlara sahip İskandinav ülkelerinin şoke edici derecede yüksek tecavüz oranlarına sahip olmaları bir paradoks. Oysa asıl paradoks, şiddetin tek sebebinin toplumsal cinsiyet gibi nevzuhur bir kavram olduğunu iddia edip ondan bir mucize yaratmasını beklemek. Şiddet konusunda tamamen bilim dışı ve politik bir kavram olan toplumsal cinsiyete sığınanların daha çok paradokslar yaşayacağını tahmin etmek hiç zor değil. Bununla birlikte ülkemizde bir kesim toplumsal cinsiyet eşitliği yerine toplumsal cinsiyet adaleti tesis edilmesini savunmakta. Bu topraklara ait olmayan kavramlarla düşünmek zorunda olmadığımızı kardeşlerimize ısrarla hatırlatıyoruz. Eğer adalet istiyorsak savunmamız gereken şey toplumsal cinsiyet adaleti değil, toplumsal adalettir. Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmaması da bir seçenek. Peki İstanbul Sözleşmesi savunucuları bu durumda neyle karşı karşıya olduklarının farkındalar mı acaba? Örneğin geçtiğimiz günlerde Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Şube Müdürlüğü kurulması için girişimde bulunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi bize göre çok yerinde bir kararla çocuğuyla toplu taşıma kullanan annelere ulaşımı ücretsiz yaptı. Umarız birileri belediyeye bu yaptığının çelişki olduğunu söylemiştir. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'ne göre bu toplumsal cinsiyete dayalı ekonomik şiddettir. Neden bir anne çocuğuyla ücretsiz ulaşımdan yararlanabilirken bir baba çocuğuyla bundan yararlanamıyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı toplumsal cinsiyet eşitliğine açıkça aykırıdır. Ya da bir çift evleneceği zaman kadının erkekten düğün yapmasını beklemesi toplumsal cinsiyete dayalı ekonomik şiddettir. Ya da evlilik görüşmeler esnasında bir erkeğe ne iş yapıyorsun denmesi toplumsal cinsiyete dayalı psikolojik şiddettir. Ya da evli bir erkeğin çalışmasını beklemek de boşandıktan sonra ondan nafaka beklemek de toplumsal cinsiyete dayalı ekonomik ve psikolojik şiddettir. Çünkü bu kalıplaşmış rollerin tamamını toplum erkeğe yüklemiştir. İyi de böyle saçma şiddet tanımı mı olur? Bu durumda kimse kimseden bir şey bekleyemez diyorsanız biz de başından beri bunu anlatmaya çalışıyoruz. Peki o zaman insanlar niçin İstanbul Sözleşmesi'ni cansiperhane savunuyorlar? Şimdi sözleşmeyi savunanların iddiaları bölümüne geçelim. İstanbul Sözleşmesi'ni iki bin on birde Türkiye ile birlikte ilk imzalayanlardan olan Fransa'da iki bin on yedi yılında altı yüz bir kadın öldürülmüştür. Sözleşmeyi kabul etmeyen İngiltere'de ise aynı sene iki yüz yirmi yedi kadın öldürülmüştür. İstanbul Sözleşmesi'ni yaşattığından ya Fransa'nın haberi yoktur ya da İngiltere'nin. Kendi fikirlerini karşı tarafa kabul ettirmek için diğerlerini itibarsızlaştırmak eski bir numaradır. Sözleşmeyi savunanlardan ideolojik küçük bir azınlığın sözleşmeyi iyi niyetle savunan insanları kullanarak toplumumuzu böyle bir konuda yaftalaması da aynı numaradır. İstanbul Sözleşmesi'ni imzalamayan onlarca ülke olduğunu bilerek göz ardı eden bu ideolojik kesim, Türkiye İstanbul Sözleşmesi'nden çıktığında kadınlara şiddet uygulamanın serbest hale geleceği gibi bir yalanı bile hiç utanmadan yaymakta. Sosyal medyada şu grafiği çokça kullanmakta ve şöyle demektedir. iki bin on bir yılında İstanbul Sözleşmesi'ne girme niyeti bile şiddeti azaltmak için yetti. İstanbul Sözleşmesi'nin yaşatmadığını açıkça gösteren tablodan bunu anlayan zihniyet herhalde kadınlara şiddet uygulayacak kişilerin biraz bekleyelim, eğer Türkiye sözleşmeyi kabul etmez ya da uygulamazsa şiddet uygularız dediğini sanıyor. Kaldı ki sözleşme o yıllarda zaten gündem olmamıştı. Ayrıca sözleşme savunucuların iddialarına göre bu nasıl bir sözleşme ki niyeti bile kadın cinayetlerini azaltırken iki bin on dört yılında uygulamaya girdikten sonra hiçbir işe yaramamıştır. İyi de İstanbul Sözleşmesi uygulandı mı ki? İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye'de uygulanmadığını düşünebilirsiniz. Tabii İstanbul Sözleşmesi daha ortada bile yokken toplumsal cinsiyet eşitliği ulusal eylem planının hayata geçirildiğini ya da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın yayınladığı seksen sayfalık Türkiye'de Kadın raporunu bilmiyorsanız. Bu rapordaki sayısal verilerden bir kısmına göre üç yüz yirmi altı Aile Mahkemesi Hakimi ve Cumhuriyet Savcısı, yüz bin seksen Diyanet personeli, yüz bin dokuz yüz on bir sağlık personeli, yüz on sekiz bin seksen dört polis, altı yüz otuz yedi bin sekiz yüz on sekiz er ve erbaş toplumsal cinsiyet ve kadına şiddet eğitimleri almıştır ve eğitimler devam etmektedir. Gerçi feministlerin sözleşme uygulansın derken kastı tek tek tüm erkeklere zorunlu eğitim verilmesi ya da tüm erkeklerin en az bir kez evden uzaklaştırılması olabilir. Yoksa Türkiye'de sadece iki bin on dokuz yılında beş yüz elli bin erkeğin evden uzaklaştırılması karşısında burada bir problem olmalı demeleri gerekirdi. Fakat ırz ve namus kavramlarını erkek egemen söylemi ifadesi sayan ve namus kavramının kanundan çıkartılmasını kadınların kazanımları listesine alan Mor Çatı gibi bu toprakların değerlerinden nasibini almamış feminist derneklerin bunu görmelerini beklemek elbette abes. Kastımızın feminizmi kadın haklarını savunmak zanneden iyi niyetli kadınlarımız değil, kadınlar dinlerle hesaplaşmalıdır ya da dünyada potansiyel suçlu erkek sayısı en az bir milyardır diyen gerçek feministler olduğunu hatırlatalım. Türkiye'de İstanbul Sözleşmesi uygulanmıyor nakaratını tutturanlar sözleşmedeki hangi maddenin uygulanmadığını da söyleyebilirler herhalde. Türkiye sözleşmeye imza atarken halka sormamasına rahatsızlık duymayanların sözleşmeden çekilme gündeme gelince gelin halka soralım demesini samimi bulacak değiliz. Bundan da öte anket sorusunu insanlara bu şekilde sormak bilimin araçsallaştırılmasından başka bir şey değildir. İstanbul Sözleşmesi'ni ve ondan doğabilecek problemleri topluma tam olarak anlattınız mı ki halka çıkalım mı diye soruyorsunuz. Bütün çarpıtmalara rağmen bizim acelemiz yok. Bu millet sözleşmenin ne olduğunu tam olarak anladığında İstanbul Sözleşmesi'nin bir hükmü zaten kalmayacak. Tanzimat dönemi sadrazamlarından Ali Paşa'ya, "Paşam, bizim de günün şartlarına cevap verecek bir medeni kanuna ihtiyacımız var" dediklerinde paşa tarihe geçecek şu cevabı verir. Fransa'da medeni kanun var ya, onlardan alırız. Paşa'nın bu teklifini uygun bulmayan ve biz kendi kanunumuzu yazarız diyen Ahmet Cevdet Paşa ve ekibi, Osmanlı yıkıldıktan sonra bile çeşitli ülkelerde onlarca sene yürürlükte kalacak olan hukuk şaheseri mecelleyi yazmayı başarırlar. Hukuk, bir ülkenin değerlerine ve şartlarına göre oluşturulur. İstanbul Sözleşmesi'nden daha iyisi mi var diye soranlara biz de şu soruyu sorarız. Bu ülkedeki yüz otuz iki adet hukuk fakültesi ne işe yarar? Bu fakültelerden her yıl mezun olan binlerce hukukçunun vasfı nedir? Türkiye'de kadına şiddetle ilgili yasa yapabilecek hukukçular yok mudur? Elbette vardır. Türkiye'nin kendi ihtiyacını karşılayacak bir kadına şiddet yasası yapması son derece kolaydır. Zor olan, Türkiye'nin bu konuda yasa yapabileceğine birilerini inandırmaktır. İstanbul Sözleşmesi'ni savunan hukukçular mesailerini bir yasa yapmak için harcasalar çoktan ihtiyacımızı giderecek bir kadına şiddet yasamız olurdu. Kaldı ki kadına şiddet konusunda Türkiye'ye güvenmeyenlerin dünyanın en büyük şiddet organizasyonu olan Avrupa'dan kadına şiddetle ilgili yasa almalarından daha acı ne olabilir?
Avrupa'nın göbeğinde binlerce boşnak kadına tecavüz edildiğinde, binlercesi vahşice katledildiğinde kılı kıpırdamayan Avrupa'dan kadına şiddet konusunda çözüm beklemekten daha acizce ne olabilir? İnsanların aklıyla dalga geçer gibi, savaş halinde bile bu sözleşme uygulanır diyen Avrupa, Suriyeli mülteci kadınlara ve çocuklara kapısını hangi yüzle kapatmaktadır? Kendisinden başka kimseye yaşam hakkı tanımadığını her fırsatta gösteren Avrupa'nın bizim kadınlarımız için endişelendiğine inanmak sadece komiktir. İstanbul Sözleşmesi'ne taraf olan her ülke, onu bir yasayla iç hukukuna aktarmak zorundadır. Türkiye'de çokça tartışma konusu olan altı bin iki yüz seksen dört numaralı Aileyi Koruma ve Kadına Şiddet Yasası da İstanbul Sözleşmesi'nin iç hukukumuza aktarılmış halidir. Türkiye'nin şiddeti de, şiddetin taraflarını da, şiddetin sebeplerini de anlamaktan ve dolayısıyla çözmekten uzak İstanbul Sözleşmesi'ne ihtiyacı yoktur sözleri karşısında birileri, sözleşmeden çıksak da altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun bize yeter demektedirler. Peki altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun nedir? Tam adı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun olan altı bin iki yüz seksen dört, birinci maddesinde İstanbul Sözleşmesi'ne esas aldığını açıkça belirtmektedir. İsmi ailenin korunması olan altı bin iki yüz seksen dördün başlığı dışında hiçbir maddesinde aileyi korumaya dair bir hüküm bulunmamaktadır. Bundan da öte hukuki açıdan tam bir facia olan yasa, mağduru kanunda şiddet olarak tanımlanan davranışlara maruz kalan veya kalma tehlikesi bulunan, faili de şiddet olarak tanımlanan davranışları uygulayan veya uygulama tehlikesi bulunan kişiler olarak tanımlamıştır. Kısaca yasa, tüm erkekleri potansiyel fail, tüm kadınları ise potansiyel mağdur kabul etmektedir. Peki yasada geçen fiziksel, psikolojik, cinsel ve ekonomik şiddet nedir? Herhangi bir dava hakimin önüne geldiğinde psikolojik şiddet olarak tanımlanacak olan şey ne? altı bin iki yüz seksen dört bunun cevabını içermemekte. Fakat Avrupa Birliği Fonu ile Başbakanlık tarafından hazırlanan el kitabında bağırmak, kadının kendisini kötü hissetmesine neden olmak, kadının nasıl giyineceğine, nereye gideceğine ya da kiminle görüşeceğine karışmak, kadının özgüvenini yitirmesine sebep olmak psikolojik şiddet sayılmıştır. Yine para vermemek ya da kısıtlı para vermek ekonomik şiddet olarak tanımlanmıştır. Ortaya çıkan durumda erkek beklentisi karısının ne giyeceğine, kızının nereye gideceğine, oğlunun kiminle görüşeceğine karışmayan ve talep edildiğinde istenilen parayı tamı tamına teslim etmek zorunda olan bir varlıktır. Bu tanımları yapan veya bu yasayı yazanların ya ailenin ne olduğuna dair bir fikri yoktur ya da aile yapısıyla bir dertleri vardır. Bugün fertlerinin bir kez olsun birbirine bağırmadığı bir aile var mıdır? Bırakın aileyi, bir topluluk veya bir kurum var mıdır? Eşler birbirlerine bağırdıklarında bile bunu şiddet sayıp araya devlet girecekse, bireyler arası güven ilişkisi nasıl tesis edilecek, aile kurum nasıl oluşturulacak? Peki o halde böyle bir yasa neden ve nasıl yazılmıştır? Feminist kafanın yazdığınız aileyi koruma yasasına karışmasına izin verirseniz ortaya çıkacak tablo ancak bu kadar olur. Feministlerin aileyi koruyacak bir yasa yapmasını beklemek, Amerika'nın Irak'a demokrasi getirmesini beklemekten farksızdır. Irak'a demokrasi gelir, tabi ortada Irak kalırsa. Feministler aileyi kurtarırlar, tabi ortada aile kalırsa.
altı bin iki yüz seksen dördün Türkiye'nin hukuk devleti oluşunu da, tarihin en eski kuralı olan masumiyet karinesini de yok sayarak şiddetin uygulandığı hususunda delil ve belge aranmaz demesi Türkiye için tam bir yüz karasıdır. Bu maddeye gelen eleştiriler ve çözüm arayışlarını ne olsun yani, kadınlar sessiz kalıp ölsün mü gibi akıl dışı savunmalarla bertaraf edenlere şunu sormak gerekir. Türk Ceza Kanunu'na göre iftira bir suç olduğu ve cezai yaptırım olduğu halde altı bin iki yüz seksen dörde dayanarak erkeklerin haysiyetini iki paralık eden sahte ihbarlar hakkında bugüne kadar kaç işlem yapıldı? Peki ya şikayet geri çekildikten sonra davanın devam etmesine ne demeli? Bir kadın eşiyle barıştıktan ve şikayetini geri aldıktan sonra bile altı bin iki yüz seksen dörde göre dava devam etmektedir ve uzlaşma, arabuluculuk kesinlikle yasaktır. Dinimizde aile dağılmasın diye hakemlik bir yöntem olarak tavsiye edilirken altı bin iki yüz seksen dördün karı koca arasına benden başka kimse giremez demesi nasıl bir zihnin ürünüdür? Bu söylediklerimize malum kesimin ne yani, kadın sessiz kalıp ölsün mü diyerek bizi erkek egemen sistemin bekçisi ilan edeceği kesin. Şiddetin sebeplerini görmezden gelerek bir yuvanın daha yıkılmasını, bir kadının daha öldüğünü görmektense sizin iftiralarınıza maruz kalmaya dünden razıyız. Bunca hukuksuzluğa rağmen şikayet halinde savunması bile alınmadan kendi evinden ve çocuklarından uzaklaştırılan erkeklerin yaşadığı zulme kadınların kazanımı demekse feministlerden başka kimsenin aklına gelmezdi herhalde. Türkiye'de dindar insanların kadına şiddet konusundaki samimiyetini sorgulayan ve sizin inanç ve değerleriniz kadına şiddetin sebebidir diyenlere iki çift lafımız var. Eğer kadına şiddet konusunda birilerinin samimiyetini sorgulayacaksanız, bu ülkenin dizi ve filmlerinde dakikalarca kadına tecavüz sahneleri gösterilirken, kadına şiddetin her türlüsü sergilenirken, kadın bedeni eşya gibi pazara çıkarılırken sansüre hayır diye bağıran ahlaksızları sorgulayın. Gayrimeşru hayatlarını memleket insanının gözüne soka soka yaşayan, zinayı da aldatmayı da her türlü ahlaksızlığı da normalleştiren sözüm ona sanatçıları sorgulayın. Öldürülen kadınları ideolojileri için bayraklaştırırken Emine Karakaya gibi mazlumların adını bile anmayan iki yüzlü feminist dernekleri sorgulayın. Bizim değerlerimizin nasıl insanlar yetiştirdiğini görmek isteyenler gözlerini kapatmasınlar yeter.
Atılır mı ya? Atılır mı şu Türkiye'ye? Kimisi karısını kesiyor, kimisi bıçaklıyor. Ya bu, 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 bu kadın ev gülü. Evin gülü. Kadın dediğin evin gülü. Sana yani Allah tarafından güzel bir kendini böyle sen benimsin ben seninim diyerek bu şekilde birbirine bağlanan bir insana sen nasıl bıçak çeken de nasıl tabanca çıkart da vurabilin yahu. Şunun hiç mi elinden su içmedin, hiç mi yemeğini yemedin mi? Hiç mi üstü başını dişettiği vakit şöyle bir sevinip şöyle bir doğrulmadın mı giydiğin vakit? Şeye tuttukları vakit yani. Bilive.
İşte diyeceğim onun için biz buna bakmayacak olsak Allah da bize bakmaz. Bu çünkü bir kere nanimet Allah oraya yaratmış, bizi öyle öleceğiz. Bu hasta olduktan sonra beni hatırladın mı? Hatırlayabilir mi? Biliyor musun?
Bilirim.
Bilir, bilir.
Kimseye tek teslim etmeyen, kimseye teslim etmeyen. İlahi tutmasam sırtımda gezdirecek.
Benden memnun mu?
Memnun, memnunum. Kimseye vermem.
Niçin ağlama başladın burada? Ağladın. Ağlama bakalım, ağlama. Sevdiğinden mi yoksa böyle kahrından mı?
Sevdiğimden.
Ha, sağ ol.
Kadına şiddet bu ülkenin acı bir gerçeği. Tıpkı siyasetten akademiye, sokaktan medyaya her yerde şiddet kültürünün hakim olması gibi. Kimden yana ve kime karşı olursa olsun şiddetin her türlüsüyle mücadele etmek zorundayız. Bizim geleneğimizdeki yanlış uygulamalar da bu mücadeleye dahildir. Fakat bu kültürümüzden, adetlerimizden, geleneklerimizden ve bütün bunları inşa eden dinimizden vazgeçmek demek olamaz. Namusu en mahrem değeri sayan, cenneti annelerin ayaklarının altında bilen, vatanına ana diyen, şefkatli bir peygambere ve rahmet sahibi Rabbe iman eden bir medeniyetin çocuklarının bu sorunu çözmek için kendini inkar etmeye ihtiyacı yoktur. Özellikle kadını ve erkeği sosyal hayatta rakip, aile içinde şirket ortağı gibi gören feminist ideolojiye hiç ihtiyacı yoktur. Kadın ve erkek birbirinin rakibi değil, tamamlayıcısıdır. Zaten aile de bu denge üzerine kurulur. Bu memleketteki herkesi dünyanın en büyük şiddet organizasyonuna uymaya değil, insanlığın yüz akının öğüdüne uymaya çağırıyoruz. Ey insanlar! Kadınların haklarına riayet etmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Onların namus ve iffetini Allah adına söz vererek helal edindiniz. Dikkat edin! Sizin kadınlar üzerinde hakkınız olduğu gibi onların da sizin üzerinizde hakları vardır. Kadınlar hususunda Allah'tan korkun ve onlara en iyi şekilde davranın.